Evet, Fatma birine bir itirafta bulunuyor. Diyor ki kızımızı bir öfkeyle öldürdük. Şükür'ü bir öfkeyle biriyle beraber öldürdüğünden bahsettikten sonra bu da Ramazan bayramında pardon Ramazan'dan Ramazan ayından bir ay önce, yani oruçlar başlamadan bir hafta önce pardon. Ondan sonra kayıplara karışmış durumda. Süleyman diyor ki nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Mustafa diyor ki yani Reis kırk iki diye bu Tırcı Nurullah'ın yanında.
Şu anda şu anda bayramdan önce bir ay o benim yanında Bursa Orhan Gazi'de kaldı.
Ya biri saklıyor Fatma'yı. Kim o, kim yani? O ben kim?
O ben diye bir karım var.
Başka.
Şu anda o kadın cezaevinde.
Ha, o ben diye bir kadının yanında kaldı.
Ha, bu o da biliyor.
O ben erkek değil, kadın.
Hayır, kadın.
Kadın kadın.
Kadın yanında kaldı.
Kadın evet.
Ondan sonra oradan oradan Konya'ya gidiyorlar.
Niye ev ev dolaşıyor böyle?
Bilmiyorum.
Süleyman, sen bu itirafı duyduktan sonra bir panikle kaçıyor mu acaba bir yerlerde? Saklanmaya mı çalışıyor?
O gün kaçtığına göre ben o konuştuk diye kaçtı o Didem Hanım.
Sen de peşine düşersen diye saklanıyor mu şu anda Fatma?
Evet. Aynen.
Biz e, işte Konya'ya gittik. Reis kırk iki takma isimli sevgili izleyiciler. Nurullah, Tırcı Nurullah olduğu söyleniyor. Onun da Fatma'yı sakladığı ile ilgili de ihbarlar geliyor. E, yani Fatma şu anda e, kardeşi Süleyman bu itirafı duyduktan sonra adeta saklanıyor. Ve yani yer yarılmış içine girmiş durumda. Fakat biz de peşine düştük. Yani e, hatta yayını da izleyeceğini, yayına bağlanacağını söylemişti. E, şu anda e, Fransa'daki teyzesinin yanında olabileceğiyle ilgili de bilgiler geldi. O evin önünde muhabirimiz. Hazır mı arkadaşlar muhabirimiz? Birazdan Zeynep hazır olacak. Zeynep'e gideceğiz. Yani şu anda ekiplerimiz şey yapıyor. E, anneyi arıyor.
Didem Hanım orada olacağını pek zannetmiyorum.
Nerede saklanıyor? Niye saklanıyor?
Dedi ya Reis kırk gün yanında orada dolaşıyor işte. Maya var. Maya ile şeye gidiyordu.
Maya kim? Kadın mı erkek mi?
Kadın.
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 Ya TikTok'ta tanıştığı kadınların yanına mı gidiyor?
Aynen Didem Hanım.
Ya başına bir şey gelirse? Nereden biliyor? Bak bir tanesi de cezaevine girmiş.
Bilmiyorum Didem Hanım. Ben konuştuğumla kalıyorum ben. Konuştuğumla kalıyorum.
Fatma niye bunları yapıyor? Niye saklanıyor? Niye böyle o, o evden o eve geziyor?
Bilmiyorum işte niye saklanıyor. Bilmiyorum ki ne amacı ne, ne yapmaya çalışıyor. Kocam arıyor, sevgilim arıyor, ne arıyor bilmiyoruz ki.
Ya vallahi sevgili değil ama bu it.
Akşam, akşam dün Elmas'ın yayınındaydı. Şey, Kılıç diye bir adam vardı, onun yayınındaydı akşam.
Ne yayını ya? TikTok'larda yayın mı yapıyor?
Aynen. Her tarafta.
Oradan para mı kazanıyor?
Vallahi resmen de hiç umurunda değil. Kikir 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 gülüşüyorlar. Hiç umurunda değil yani.
Ya Fatma'nın bir tane
Akşam mesela e, sana da
yendiğimiz için.
he, elinden geleni yapsın.
Hı.
Parmak sallasın. Bilmem o yavaş gelen diye bir adam var mesela. Haluk diye. Onlarla akşam yayındaydı yine.
Ben şunu anlamıyorum. Fatma ile yayın yapanların amacı ne?
Bilmiyorum ki, bilmem amaçlarını.
Yani bir evlat katili olduğu iddia edilen...
Ben daha vallahi şu anda ben şimdiye kadar hiç canlı yayın açmadım. Açmam da yani.
Ya gerçekten sosyal olarak da nereye geliyoruz? Bazen bizim programları eleştiriyorlar da ya gözünüzü seveyim, sosyal medyadaki olanları kimse görmüyor mu?
Aynen.
Bir cinayet sosyal medya platformlarında meraklılar tarafından Takip ediliyor. Anneyi, anneyle konuşuluyor. Biz burada etik ve ahlaki değerlere dikkat ederek bir yayın yapıyoruz. Ters bir şey olduğunu butona basıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Aa böyle gerçekten ben...
Zaten Didem Hanım zaten bak Süleyman da, Süleyman da bilir.
Canlı yayın nedir yani? Bu kontrolsüzlük nedir yani?
Süleyman da iyi biliyor. Zaten on kişiden en azından ya bir tanesi ya iki tanesi kadın. Gerisi hepsi erkek. İşte Süleyman da iyi biliyor. Hepsi erkek.
Şu Fatma'nın arkadaşlar bir nolu videoyu verdik mi? Bir nolu videoyu. Bir gelsin ekranlara gelsin.
Başım alıp çekip gitsem dağlara, rast gelsem.
Bugün tadım tuzum yok. Üstelik huysuzum. Tedirginim, huzursuzum. Hey, yanımda sen olmayınca. Mahşemalim benzer güneşe aya. Bakamam yüzüne, yandırır beni.
Oturduğumuz yerde millete dert oluyoruz be. Ayağa kalksam ne olacak?
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ah. Her gece göğsümde bu matem. Sarılamıyorum, içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al madem.
Başım alıp çekip gitsem dağlara, rast gelsem.
Fatma neden evden ayrıldı? Bu itirafı sen duyduktan sonra senin onu konuşturacağını mı düşündün? Yani biraz daha kalsaydı konuşturur muydun?
Konuş ya konuşturdum ya iş götürdüm polise ya da ben giderdim Didem Hanım.
Ya şu anda da e, kimsenin kendisini bulamayacağını, kimsenin ondan hesap soramayacağını mı düşünüyor?
Aynen öyle düşünüyor, kaç diyor.
Mustafa beraat ettiği için, ama şimdi kendisi müştekiyken sanık durumuna düşebilir.
Orasını bilmem Didem Hanım.
Hı?
Ben duyduğumu söylüyorum Didem Hanım. İster kendi öldürdü, öldürdük dedi bilmiyorum.
Ama sen korkunç bir şey duymuşsun Süleyman. Bak sü- sürekli sosyal medyada fotoğraflar paylaşıyor. Ee, yani yani ablanın katil olduğunu duymuşsun sen aslında. Öyle diyorsun.
Evet Didem Hanım.
Ne düşündün peki? Yani ablan neden Şükür öldürsün?
Vallahi bilmiyorum Didem Hanım.
Ya Mustafa'yı suçluyorsun da.
Evet.
Özlemiyor musun? Rüyalarına giriyor mu, girmiyor mu?
Evet.
Rüyana nasıl girdi senin Şükür?
Dayı diye sesleniyor Didem Hanım devam.
Yazık ya.
Farkında mısın? Ablan da katil olabilir.
Öldürdük dedi Didem, katil. Katil olabilir değil, katil.
Ablan da katil.
Katil. Öldürdük dedi, duydum orada.
Ya sen bir katille iddiana göre sabaha kadar katili itiraf, yani katilden laf almaya çalışmışsın.
Evet. Aynen.
Neyi öğrenmeye çalıştın?
Yerini nasıl öldürdünüz, nasıl iş ettiniz dedim. Karı konuşmuyor.
Nasıl cinayeti nasıl işlediğini mi sordun?
Evet.
Yani çocuğu nasıl öldürdüklerini mi sordun?
Nasıl yaptınız, nasıl öldürdünüz, ne öfken vardı bu kadar da öldürdün diye sordum. Konuşmadı.
Peki o sırada yani yüz ifadesi nasıldı? Yani Fatma tedirgin miydi? Umursamıyor muydu? Rahat mıydı?
Rahat, umursamıyordu dedim.
Yani o kadar emin ortaya çıkmayacağını.
Eminim. Aynen.
Ceset ortaya olmadığı için cinayetin de, ama bu ikinci itirafla beraber her şey çok farklı bir noktaya gidebilir yani.
Evet. Konuşacak Didem Hanım, konuşacak. Mecbur konuşacak.
Sen Fatma'nın er, er ya da geç konuşacağını mı düşünüyorsun?
Mecbur konuşacak Didem Hanım.
on, on bir yıldır susan annenin vicdanı gelip konuşacağını düşünüyorsun. İnşallah.
Konuşacak Didem Hanım.
Didem Hanım, bir söz hakkı istiyorum, rica
Bilmiyorum.
Tabii.
ediyorum. Sen bizim ma biz mahkemelere giderken bunu biliyordun değil mi?
Mahkemelere giderken? Hangi mahkemeye giderken?
Benim mahkemelere Yalvaç'a.
Ha.
O zaman orada mahkemeye gittin mi?
Bir sefer gittim ben mahkemeye.
Niye orada söylemedin?
Ben ikinci, üçüncü mahkemede gelecektim, orada söyleyecektim, orada duydum.
Ben bir sefer mahkemeye gittim, bir daha da gitmedim. Sen o zaman mahkemeye gittiğin zaman hakim sana sordu değil mi?
Sordu.
Niye söylemedin orada hakime? Ne söyledin? Nasıl bir ifade verdin?
Söylediğimi ifadeyi verdim, duyduğumu söyledim işte.
Hangi neyi duyduğunu söyledin?
Babamdan duyduğum kelimeyi söyledim. Mus.
Orada ablamdan ben böyle böyle öldürdüm kelimesini kullandın mı? Duyduğunu söyledin mi?
Kulağımı söylemedim.
Niye söylemedin? Eline fırsat geçmişmiş Süleyman.
Kendi itiraf eder diye bekledim.
Gerek yok ya. Sen duymuşsun yani Süleyman.
Ama itiraf eder, itiraz edebilir orada.
Sen e, elimize tebligat gelmeden önce mahkeme gününde de ilk mahkemeye çıkmadan önce öğrendin değil mi?
Evet kaçtıydı. O zamanlar yoktu yanımda.
Biz üç tane dört tane mahkemeye girdik.
Ben bir, bir mahkemeye girdim.
Tamam sen ben üç dört tane mahkemeye geldik biz.
Son mahkemeye gelecektim. Karşınıza çıkacaktım. Onda sen gelmemişsin.
Tamam.
Benim de haberim yoktu.
Ben gitmedim. Benim avukatlarım girdi. Sen orada madem hakim sana orada karşısında sordu. Savcı da vardı, hakim de vardı, psikolog da vardı. Değil mi? Karşında dört beş tane hakim savcı vardı. Orada sana sorduğunda ne biliyorsun, ne şeydi, orada o anda niye söylemedin? Tam fırsat geçmişmiş senin eline. Ben bunun ablan karşındaydı değil mi senin?
Evet.
Niye orada ablamın ben böyle böyle telefon şahit oldum, böyle böyle itiraf etti diye niye söylemedin Süleymancığım?
Orada kendi itiraf ederse dedim. Burada konuşursam itiraz eder dedim.
İtiraf etmemiş. Sen niye itiraf etmedin?
İtiraz etmemiş işte. Son mahkemede gidecektim işte. Son mahkemede karşına çıkacaktım orada. Ama yirmi Nisan'daymışmış, geçmiş.
yirmi bir Nisan'daydı.
Öğrenemedim ben.
yirmi bir Nisan'daydı.
yirmi mi yirmi bir mi?
yirmi bir Nisan'daydı.
İşte onu öğrenemedim.
İşte o gün mahkemeye çıktın, ne güzel, ne güzel hakim sana sormuştur.
yirmi Nisan'da izin alıp gidecektim işte.
Ne biliyorsun, ne hepsi sormuştur. Savcı da sormuştur, hakim de sormuştur. Aynı bana sorduğu gibi. Ne güzel sana bir fırsat doğmuş orada. Niye itiraf etmedin orada? Ben böyle böyle ablam böyle telefon konuşurken böyle böyle bir telefon konuşmasına şahit oldum diye niye söylemedin Süleyman'cığım?
Pişman olduk işte. Söylemedim ben pişman oldum. Ama şükür de pişman ettiriyor yani.
Hiç olmazsa o gün o gün karar verilmezdi.
Vicdanıma oynuyor.
O gün karar verilmezdi.
Zaten verilmedi o gün karar. Üçüncü mahkemede verildi.
Tamam. O gün bir hiç olmazsa bir ortaya bir ablan ifadesini alırdı. Sen söyleme.
Ablanı korumaya mı çalıştın?
Hayır hayır Didem Hanım. Hayır.
Neden söylemedin o anda?
İtiraf o gün bilmiyorum Didem Hanım, söylemedim.
Ya sen can, sen cinayet itirafını duymuşsun ki canlı yayında da Fatma bize bunu duydun.
İtiraf duydum Didem Hanım. Evet.
Niye mahkemede söylemedin? Pazarlık mı yaptın? Bir şey mi istedin Fatma'dan?
Hayır hayır hayır.
Para mı istedin?
Hayır Didem Hanım. Hayır hayır.
Ablan o zaman mahkemeye geldiği zaman her mahkemeye ablan gitti değil mi?
Ne oldu?
Gitti. Bursa'dan gitti direktmen Yalvaç'a mahkemeye.
Isparta'ya.
Bursa'dan gitti. Bursa, Bursa Orhan Gazi'deydi.
Biliyorum biliyorum. Bursa'dan.
Bursa Orhan Gazi'deydi.
Bursa'dan geliyor.
Gitti. Sen de sen de oraya geldin. Antalya'dan geldin.
Gelmedim ben.
Oğlum mahkemeye çıkmadın mı sen üçüncü mahkemeye?
Ben Antalya'da mahkemeye çıktım ben. Kameradan göründüm ben.
Ha, S E P sistemine katıldın.
Ha.
Niye orada itiraf etmedin orada? Ablam böyle böyle yanında yokmuşmuş mesela. Niye demedin?
Yüz yüze görüşmek istedim. Yüz yüze. Üçüncü mahkemede yüz yüze görüşmek istedim.
Ama jandarmayı anlattın değil mi? Ha, tamam.
Anlattım Didem Hanım.
Şu anda
Polise anlattım.
Tamam.
jandarma da farklı bir soruşturma yürütüyor şu anda inşallah. Şimdi e, Fatma'nın, Şükür'ün annesinin peşine düştük.
İnşallah.
Muhabirimiz şu anda e, onun bir teyzesi Fransa'da yaşıyor, Ayşe.
Biliyorum.
Ayşe'nin evinde, Ayşe'nin evinde saklandığı ile ilgili iddialar, ihbarlar gelmişti. Bakalım Zeynep, e, Tamer'le beraber vardınız oraya. Ayşe evinde mi Ayşe Hanım? Zeynep e, şey orada olabilir mi? Fatma orada olabilir mi? Bir görebilir miyiz lütfen?
Didem Hanım, şu an Isparta Karaağaç'tayız. Fatma Hanım'ın teyzesinin evinin önündeyiz. Ev kapı duvar. Kameraman arkadaşım sizlere gösterecek, perdeler kapalı. Kimse olmadığını söylediler. Biz bir kapıyı çalacağız. İçeride kim var kim yok. Fatma adeta yer yarıldı, yerin içerisine girdi. Belki Fatma bu evde saklanıyor. Bakacağız şimdi. Kapıyı çalacağız. Sabah biz Konya'da
Ama teyzem
Teyzem Fransa'da.
yanında olduğu ihbarı
Fransa'da da anahtar
Teyzem
gelmişti bizlere.
anahtar Fatma'da olabilir.
orada, evet.
Yok, bundan bir iki üç ay öncesi e, teyzesi geldi, teyzen geldi gitti köye.
Kapıyı çalıyoruz.
Evet.
Fatma, Fatma onun yanındaydı değil mi?
Evet evet.
Heh.
Hem şu anda bu evi sahibinin yanında.
Fatma Hanım içeride misiniz?
Bir ses geliyor mu içeriden Zeynep?
Fatma Hanım içerideyseniz cevap verebilir misiniz? Fatma Hanım, e, Didem Hanım içeriden hiçbir şekilde ses gelmiyor. Fatma Hanım adeta yer yarıldı, yerin içerisine girdi.
Bu Fransa'da yaşayan teyzesinin evi.
Kameraman arkadaşım size gösterecek. Biz Fatma...
Bu
Fransa'da yaşayan teyze.
Evet evet.
Fransa'da yaşayan teyzesinin evi.
Onun evi doğru. Onun evi.
Şu, şunu söylemek istiyorum Didem Hanım.
Evet.
Biz Fatma'yı ilk kanala geldiğinde de bu evde bulmuştuk. Bu evde saklanmıştı. Acaba Fatma içeride bizi duyuyor olabilir mi diye düşünüyoruz. Fatma Hanım içeride misiniz? Cevap verebilir misiniz?
Yok Didem Hanım orada yok.
Sabah da Konya'daydık Didem Hanım.
Nerede o zaman?
Sevgilisinin yanında olduğu ihbarı gelmişti bizlere.
Söyle Zeynep. Evet.
Konya'da aradık. Konya'da sevgilisiyle konuştuk. Yani birileriyle konuştuk. Fatma burada dediler. Araya birilerini girdirdik. Sonra Fatma ile yaklaşık yarım saat görüntülü konuştuk. Neredesin, cevap hakkını kullan şeklinde. Fatma hiçbir şekilde ben cevap hakkımı kullanmayacağım. Sadece sizi izleyeceğim. Siz istediğiniz kadar konuşun dedi. Ben size cevap vermeyeceğim dedi. Daha sonra eğer canıma tak ederse cevap veririm dedi.
Bize ve canını ne tak eder senin Fatma?
Didem Hanım.
Canını ne tak eder? Katil olmakla suçlanıyorsun. Evlat katili olmakla suçlanıyorsun. Bunu Mustafa da söylemiyor. Bunu senin kardeşin Süleyman söylüyor. Siz yine araştırmalarınıza devam edin Zeynep. Tamer'le beraber elinize sağlık. Şimdi e, şu anda bir bilgi de geldi bana. Bir dakika. Bir dakika. E, sen nerede ifade verdin bu arada? İfade.
Ant Antalya'da Didem Hanım.
Antalya'da mı? Antalya'da mı ifade vermişsin?
Evet.
Evet, Antalya'da ifade vermişsin. Döşeme altında.
Evet.
Oraya mı gittin, anlattın her şeyi?
Evet. Evet.
Ne anlattın onlara, polise?
Ablamın bir, bir öfkeyle öldürüp Mustafa ile motora yüklediğini söyledim değil mi?
Polise söyledin mi bunu?
Evet.
Bu iki cümleyi mi duydun? Bir anlık öfkeyle kızımızı öldürdük.
Evet.
Cesedi Mustafa'ya verdik, motora yükledi götürdü.
Evet.
Bu iki cümleyi mi duydun?
Evet Didem.
Polise bunu mu söyledin?
Evet.
Mustafa da diyor ki ben cesedi diyor arabaya, kızım benim bir yetmiş beş boyunda,
Daha fotoğrafı var anasıyla, anasının boyunda.
yükleyemem diyor. Acaba verdiği kişi Mustafa mı? Yoksa başka birine mi çocuğun cesedini verdi?
Bilmiyorum Didem Hanım. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Konuşturamadım. Konuşmadı. Konuşturamadım.
Sen o gün e, sorduğunda ablana Mustafa ile birlikte mi öldürdü, öldürdük veya
Ben nasıl yaptınız Mustafa ile öldürdünüz diye sormadım. Nasıl yaptınız dedim. Niye öldürdün? Öfken neydi kızına diye sordum, bir sürü konuşmuyor.
bak. Ben bu kelimeyi niye sordum ben buna?